Sen artık bir mal. Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine
Kurulan bozulan şey.
tatilin bir gününü vloglayacağım. Bugün yanımda oyuncu bir <laughs> İrem var.
Güneşten bakalım, gözlük takmam gerek.
Ve çok bahsettiğimiz bir
DYT.
Online diyet için DYT silsek.
<laughs> ve İdil abla var ve ben varım yani. Bugün neredeyiz?
Çengel.
Bugün Çengelköy'deyiz arkadaşlar. Yanlış mı gidiyoruz? Yok.
Hayır.
Ha tamam. Şimdi arkadaşlar.
Kanka sola çok yanaşmışım ya.
Kanka bir şey olmaz. O.
<laughs>
Aa, bir şey olmaz. İyi geçer. Kör olmayan girer.
İdil abla çok güzel park etti de arabayı.
Gerçekten güzel park ediyor bence.
Yani.
Park takıntım var arkadaşlar. Sıfır çekmezsem o gece rahat uyuyamıyorum.
Tabii.
O biraz.
Kimden öğrendi?
Anne.
Aa, ne kadar ayıp şeylerse.
Anneciğim.
Şey, orayı keselim yani.
İdil seni çok sevdiği için sürekli annen annen ağzından düşürmüyor.
Evet, çok
Haberin olsun.
Çok seviyor.
seviyorum. Kalp.
Buradan anneme selam gönderdiğimize göre şimdi yürüyebiliriz. Bugün hava aşırı sıcak. Bakın mont bile giymedim.
Ne o? Yani.
Tanıyor musunuz? Ben tanımıyorum.
Arkadaşlar ben ünlüyüm artık biliyorsunuz.
Değil. 3 takipçisiyle.
Çok sormuşsunuz kimsin diye. İşte o da ben.
Şey gibi duruyorum aynen. Mafya karısı gibi duruyorum şu an.
Evet. Konumda.
<laughs>
İdil.
Tazminat alın.
Herkes ben değil bak.
Oraya mafya müziği koy.
TikTokçu ünlü.
Öyle deyince kızlar bak.
TikTokçu hanım, herkes sana nasıl bakıyor? Niye?
Harbi.
Rezil oldun kanka.
Bağırdı bir anda TikTokçu ünlü diye.
Ay TikTokçuyum, evet diyetisyen. Ben çıktım, kredi kartı borçlarım var. Ödemem lazım.
Babası zengin olduğu için sorun yok.
Bizim rezillik seviyor.
Babası zengin olduğu için sorun yok.
Haberim yok. Böyle bir durumdan haberim yok.
Arkadaşlar yalan söylüyor, ben biliyorum. Evlat alın dedim ama almadılar.
Da almadılar.
Şaka, canım annem ve canım babam. Sizi çok seviyorum.
Oğlum sen evlat aldık. Kimle aldık?
İyi ki benim ailem.
Görkem'le aldık.
Diğer videoda
Sen bizim çocuğumuz değil misin?
Görkem mi? Görkem kim? İdilciğim açıklamak ister misin? Kanka çok sıkıcı.
bence de.
Ne diyorsun?
Ben sıkıldım.
Evet, sıkıcı.
Diğeri daha güzeldi.
Diğeri nerede?
Diğeri nerede?
Arkadaşlar kafe arıyoruz.
Gel.
Olması lazım.
4 dakika.
Kafe.
Arıyor. Kırılan bozulur olabilir her şeyler var.
Ki lan. Gel burada bir story çekelim.
Hadi.
Sen çekirem. Boyum yetmiyor ki buraya.
Boyu bir.
Ay boyum uzun, biraz uzun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
ederiz abi.
Sağ olun.
İşten çıkınca güzel oluyor.
Ne? İşte.
Hepinizi kurtaracağım.
Tabii efendim.
Abla atladı.
Açık mı video?
Evet.
Arkadaşlar istifa edin. Hayatınızı yaşayın.
He.
Tamam, diyeceklerim bu kadar.
Kanka onlar öğrenci.
Tavsiyem. Çalışmayın o zaman. Çalışmasın abi. Çalış, okumayın ya.
Öğrencilere tavsiye değil de.
Okumayın.
<laughs>
Yatın evde.
Arkadaşlar siz bunu dinlemeyin. Boş verin. Oğlum buranın anısı var lan.
Vallahi bak okulda ne oldu ya?
Gittin yerlerde garip kaldıysan.
İşte oha oğlum, biz nereye gidiyoruz?
Biz bence daha sıkıcı bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar yürüdüğümüz yolların saçmalığı beni benden alıyor şu an.
Güzel bir kafe için cinli yok.
<laughs>
Ama burası cinli değil, otoban kenarı.
Arkadaşımın TikTok'tan bulduğu dağ bayırındaki kafeye gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi onu yapacağım.
Kediye bak.
Ay üstüne atlayacak. Korktun değil mi?
Bir tık.
Titredin çünkü beni. <laughs> Tak tak diye bir ses geliyor.
Tak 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 kapıda kim var?
Tak tak kapıda kim var?
İdil. Bir topuk sesi geliyorsa İdil'dir.
Şu anda kutuplardayım.
Tak tak kapıda kim var?
Şu anda.
Ayıp ya, terbiyesiz.
Ay
Arkadaşlar çok terbiyesiz bir ablam var.
ne alaka?
Neler neler diyor.
Arkadaşlığı keseceğim bununla zaten yakında, az kaldı.
Kesersin kanka hocam.
Bence biz artık beraber takılalım
Buna ben böyle bir karar vermedim.
Oğlum biz nereye gidiyoruz?
Biz verdik. Değil mi?
Arkadaşlar sizi çok güzel.
Aynen, biz artık beraberiz. Can dostum.
Evet.
Kes kapat yayını.
Yo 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 yo.
Arkadaşlar bu nasıl tutuluyor bilmiyorum. Böyle mi tutacağım?
Evet.
Bunlar geri zekalı olduğu için böyle mi?
Böyle nasılsan daha makul. Evet. Ha.
Bunlar
Ha?
Oha, oto mu yıkayacağız?
<laughs> İdil'i oto yıkamaya getirdim.
Anın.
Aynen.
Kendisi beceremez.
Yukarıdan tut bu arada.
Ben alıştığım için çok severim. Teşekkürler. Ben bunu işleri beceremiyorum şu an. Sosyal ankastrem tuttu. Ah.
Bak.
Seni sattık.
Sosyal ankastrem.
Aynen.
Senle.
Kanka yeni kankim, ben de gitmeye gidiyorum.
Evet. Piyasa yapacağız biz.
Gitmeyin pişmanlıktır. Aa buralar ne güzelmiş.
Beyköy'ü özledim canım arkadaşlarım.
Ben de. Ama ben zaten duraktakiler bakıyor çekemeyeceğim daha.
Düz tutma.
İrem kaç dakika?
Kanka geldik.
Burası mı?
Burası neresi mi?
Burası daha sıkıcı.
Ay eve bak.
Şöyle bir evimiz olsaydı.
Kanka, şu bahçede bir rakı mangal yapardık be.
Villa mı?
Kanka senin evin, benim evim, İlayda'nın evi.
Gerçekten ya.
Tabii. Aha hayaller. Ve de hayatlar. Şu anda 5 dakikalık kafe için nerelere gidiyoruz?
Ben çok güzel bir yer keşfettim.
Helal lan sana.
Bayıldılar.
İlk defa bak, yemin ederim 10 yıldır işe yaradı.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Hayatımda ilk defa işe yaradı o kız.
Gerçekten ilk defa bir işe yaradı.
Video çekerek çeker mi?
Vay çok güzel arkadaşlar.
Şurası güzelmiş.
Evet.
Şunu tutabilir misin?
Dışarı oturabilir miyim?
Dışarıda oturalım.
Dışarısı.
Dışarı mı?
Bence dışarıda oturalım. Şuraya geçelim mi?
Burası da çok boş büyük.
Kanka Ne?
Burası da çok şey ya.
Boş büyük.
Çok patlayacağız ya, eğilmemiz kalkmamız gerekiyor.
Evet. Ama sonra burada fotoğraf çekelim.
Tamam onu çekelim.
Tamam. Mafya karısı İdil Şimşek. <laughs>
Evet. Eşref'i bıraktım arabanın orada.
Eşref çift.
Ha.
Bir şey söylemek istiyorum. Eşref Tek'te biz 10 kişi. 3 kişiyiz.
Tabii oğlum. Şimdi yani.
Lan.
Niye açılmıyor kanka?
Şimdi
Çünkü insan kaynakları CEO başkan müdür olduğunuz için hiç
Yiyeceğiz. Evet. Tatlılarımızı yiyeceğiz.
bu kadar.
boş vaktiniz
Bu kadar.
<laughs> Şu anlık bu kadar.
olmuyor.
Tencere seti mi alayım? Kahve makinesi mi alayım? Hangisinden başlayayım?
Annesi şey dedi işte.
Şimdi kahve makinesinin modeli geçebilir.
Ben ailesini çağırırım dedi.
Yeni şeyler çıkabilir.
Ben dedim ki ailesini zaten çağıracağız.
Şu anda tencere seti bakıyoruz.
Benim annemler de çağırırız.
İşimiz gücümüz yok.
Ben bunlardan anlamıyorum ki. Neye göre alacağım?
Ne alakamız var dedi.
Şekline, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre.
Dedim ki hani Adil kendisi ya sonuçta düğün sizin
Ay bana göre hepsi aynı yani.
Ama hepsi aynı değil ya.
tarafından
Ya ben tencerede yemek yapmam ya. Ben yemek yapmak istemiyorum zaten.
Neyde yemek yapacaksın?
Adil isterse çağırır, istemezse çağırmaz.
Airfryer'da yaparız yeriz ya.
Beni ilgilendirmez ama ailesini benim ailem de ister.
Ne zaman çeyiz alınıyor?
Çünkü zaten dünürüm ve annemler de çok seviyor yani onları.
Bence nişandan sonra. Ama normalde bazı kişiler nişanlanmadan önce de yaptığı için yani ne zaman istiyorsan o zaman al.
Onlar da ailemi çok seviyor. Annesi hemen ne diyor musun? Ben zaten çağırırım. Lan tamam çağıracağız zaten.
Ama evi hangi renk dizeceğim?
Adil şey demiştim. Adil orada şey dedi.
Ay bir sürü şey var.
Ailesi
Ama öyle çok boğabilir ya.
yani
Yeşilli falan olacak. Toprak yeşil falan. Ay ben biraz overthink yapacağım.
tabii ki
<laughs> Bu konuya nereden geldik hiçbir fikrimiz yok.
Harbi nereden geldik lan bu konuya?
tabii canım aynen öyle.
Sen bugün çeyize taktın.
Onu sen karışamam zaten.
Sanki şu an evlenecekmişsin gibi.
Ne diyeceğim yani oğlum gelmesin sen gel mi diyeceğiz yani.
Evleneceğim ama arkadaşlar. Evleneceğim.
Ayıp denen bir şey var.
18 olunca kaçacağım.
O da
Hayır.
18 olunca kaçacağım. 18 olduğumuzda beraber kaçacağız.
Arkadaşlar İlayda uyuyakaldı bizim muhabbetimizden dolayı. Gördüğünüz gibi.
Şimdi kalktık. <laughs> Geç.
Ayağımı vuruyor arkadaşlar.
Bilmiyorum. Çizme ayağını vuruyormuş.
Anana vuruyor.
Ya ne diyorsun be?
Aa Filiz abla seni çok seviyorum.
Buradan mı geldik?
Meksik.
Rezil. Ya mafya karısı.
Makyaj çek.
Bayağı
Disko topu gibi yürüyorsun.
Disko topu. Ben hayatı renklendiren bir insanım ama kimin olduğuna bağlı. Kimisininkinde karartır.
He he tamam.
Şey burada bir gerilim müziği verelim.
Tamam.
Arkadaşlar neyse bunu sonra söyleyeyim.
<laughs>
ben de çok abartı duruyor. Ya da ne sürsem ne saç yapsam abartı duruyor. Neden?
Neden? Bilmiyorum. Çok güzelsin ya ondan.
Ya.
My love,
Bunda yalnız başına yürütüyoruz işte. Yürüsün orada.
İrem. Gel gel bir şey diyeceğim.
<laughs> Yalan söyleme lan.
Tamam şimdi gidebilirsin. <laughs>
Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık.
İyi dostlar biriktirdim. Hepsi ailem oldu.
Hepsi ayağım olamadı. <laughs> Ne oldu? Saçının arkası kötü oldu ama bunu söylemedim. Söylemeyeceğim de.
Çünkü başka yapılacak tarzı yok. Yani bu kadar olabilir.
Yani.
Ne yapayım? Bak bak nasıl kendinden emin.
<laughs>
Ne diyor lan bu?
Hiç ne kadar güzelsiniz dedim.
Ne güzel.
Hanımefendi çok güzel bir karı bayanısınız. Bak bak hareket. Kanka.
Tak tak tak.
Bu benim normal yürüyüşüm ya.
Tabii.
<laughs>
Tak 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 kapıdan açıyorum.
Opsiyonel.
Of çok havalı.
<laughs> Botunu açtığında
<laughs>
Onu gösterme.
ayağı vurduğu için deli gibi geziyor.
Arkadaşlar İdil ablanın botu ayağını sıktı, bir yerlerini sıktı.
Sosyal anksiyete benden korktu. Ben bir şeyden korkmam, çekinmem.
Yalan.
Bir daha bu insanları nerede göreceğim tam olarak?
<laughs> Burada.
Bir daha görmeyeceğim.
Cuda.
Burada.
Cuda.
Benim için olay bitmiştir.
Kanka bana bir şey alsana ya.
Ondan. <laughs>
iPhone 16 Pro Max.
Hı.
<laughs> Ya şu nasıl bekliyor şurada minnoş. Nasıl bakıyor ya? Yerim götünü. Kedi sevgimizi kimse sorgulamasın kardeş.
Sesi duydun mu?
Abisi ne oluyor? Bak kavga varsa beni çağırın, hemen mevzuya dalış yaparım.
Aynen.
Güzel abim.
Aynen.
Duyuşamadık.
Evet, yürüyoruz şimdi.
Ay ben kokoreçe bayılırım.
<laughs>
Ne oldu lan? Bu kombinle. Bu kombinle kokoreçe bayılıyor.
Evet.
Bir şey değil mi?
Olur öyle şeyler.
Ben bile bayılmıyorum. Yemem.
Ben hayatımda hiç denemedim. Denemeyi de planlamıyorum. Kameramda bir şey var.
Yani bir yerdeydim sadece. Fena değildi.
Ben çok seviyorum. Bayılıyorum.
Yani şu tipini görseler kimse sana inanamaz.
Ne var benim tipimde ya şu an?
Şu tipini görsen
Ne var tipimde?
Arkadaşlar tipimde ne var diyor, ne yok.
Ne var?
Takılarını görseniz yani şıngır şıngır 5 kilometre öteden duyuluyor.
şey. Tipinde mafya tipi var.
Matrix.
Aslan Burcu olduğumu belli etme benim.
Kanka gel karşıya geç.
Kim çekelim orada? Ya da orada mı?
Orada da sahil var, gel.
<laughs> Orada.
Gel İlayda elini
Bu sefer güzel fotoğraf çeker misiniz beni burada? Geçen sefer çektiğim bu.
çeker. Sen bak.
Senin burada videom var.
Şaka. Aynen.
Diyorsun ki düşmüşsün gözümden.
Ne oluyor lan? Dur İrem dur. Nasıl çekebilirim?
Ay düşmüşsün gözümden. Eşref Tek, İdil Çift.
Ay İstanbul.
Şimdi fotoğraf çekilmek için sıra bekliyoruz. Manzarada.
Arkadaşlar
Şu aradan çıkıp denizi çekse olmaz mı?
Buradan mı?
hangi aradan orada yer var?
Var. Geçer.
Kanka sen dümdüz yürü.
<laughs>
Karşı köprü direğini görene kadar git. Orada bir sürpriz bekliyor seni.
Ha, nasıl sürpriz?
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel. Oha, dur bir gideyim. Çık çık, dur bir gideyim.
Ben ayarladım senle dostluğumuzu kutlamak.
Sen Hı.
Buradan mı gidiyorum?
Aynen.
Aynen.
Kaç metre?
18 metre git falan.
Bir 105 metre kilometre git.
Git git git. <laughs> Bir de gerçekten cüp değil.
Lan düşse ben de alamam ha, yüzme bilmem.
Ben biliyorum. Buranın ışığı daha güzel bak.
Kaşçı abla kaşımı bozmuş.
Arkadaşlar ablamın kaşı yamuk. Bakın şimdi. Gel buraya. Bu kaşı bu kadar.
Aynen.
Eşref tek, İdil çift geldi.
Biz kötüyüz aynen. Sıraya geçiyor sıraya.
Ha, İdil çift.
Biz kötüyüz aynen. Siz yapın yapın.
Eşref tek de İdil çift miydi?
Ondan sonra biz kötüyüz aynen.
Tamam abi.
Arkadaşlar biz şimdi oturduk kafede. Fotoğraf bakıyoruz. Ve ben çay içeceğim. Sadece ben demedim. Tiplere bakın.
Nerede?
Fotoyu editleme zaman.
Evet.
Aynen kardeşim.
Oha çok güzel çıkıyoruz abla. Bir şeyler konuş hadi. İdil ablanın çektiği fotoğraflarla ablamın çektiği fotoğrafların arasında o kadar büyük bir fark var ki ablam telefonunu değiştirme kararı aldı.
Evet bu arada aldım bugün. <laughs>
Ama gerçekten arkadaşlar bir fotoğrafı buraya koyacağım. Dur hangisini nereye koyayım? Ablamın çektiğini, ablamın telefonuyla çektiğimizi, iPhone 14'te çektiğimizi buraya koyuyorum. İdil abla telefonun kaç?
15 Pro.
15 Pro'yla çektiğimizi de bu tarafa koyacağım.
Ne kadar lan bir 15 Pro Max?
Pro Max değil o.
Farkı siz düşünün. Ve hava çok soğudu. Sahilin kenarında oturursak ne olur? Donar.
Çok ayıp şeyler söylüyorum.
Sabahtan beri Emine diyorsunuz, Filiz diyorsunuz, neler diyorsunuz burada.
Ben öyle şeyler asla
<laughs> Ben de.
Buraya koyacağım kesitleri, siz durun. Ağzı açık gösterir misin?
Hayır.
Gösterir misin?
Hayır ya. Fanlarıma bunu <laughs> göster.
Hangi fanları? Benim fanım yok ya.
Olmayan.
Bana fan culup açmak isteyen.
Benim kendi fanlarım.
Bana fan club açmak isteyen varsa hemen açabilir. Direkt takip edeceğim. Ünlü edeceğim ama. Ben daha kendimi ünlü olamamışım. Yiyeceğim mi kurabiye? Meyli acaba?
Yok güzel bu arada ye.
Şakar. Bak burada güzel çıkıyorum.
Emine ablanın yaptığı kurabiyeye benziyor güzel.
Sonra bakıyorum fotoğraflarda leş gibi çıkıyorum. Galiba fotojenik değilim.
Değilsin zaten bu arada. Ciddiyim.
Alındım hanımefendi, gücendim.
Bence de değilsin.
Çünkü senin değilsin.
Değil miyim? Harbi mi? Hani öyleydim lan, yalancı.
Bak eskiden gerçekten çok fotojenikten de.
Ama böyle.
Gerçekte daha güzelsin.
Ha. <laughs> Buraya
Ama fotoğraf...
Gerçekten.
teşekkürler yani, aşağıladınız mı yoksa iyilediniz mi anlayamadım.
Hayır ama. Senin lise döneminde çektiğin fotoğraflar çok mükemmeldi. Sen sonradan bozuldun.
Hangi lise dönemi? Ergenken.
Hayır ama birkaç tane fotoğrafım var mükemmel.
Hangisi mesela?
Bir tane üniversite gezisine gitmiştim.
Mesela yani.
Kırmızı bir kazak giymiştin. Banka yarım gözünü koyup çekmiştin.
Herhalde.
Ne oldu? Ama senin burada bir fotoğrafın daha var böyle.
Hangisi?
Burada yine çekilmiştin. Ben onu hiç beğenmiyorum.
Ben onu çok seviyorum. Çok güzel.
Beğenmedim.
Bu da güzel.
Ben bunu hiç beğenmedim.
Aslan.
Beğenmiştin hani. İyiyim dedin.
Doğru dedim.
Diğerini yaptım.
Dedin. Diye buna da dedin.
Yaptım.
Bunu demedim.
Buna da dedin.
Demedim.
Benim çektiğim bir tane resim.
Ya bir de yalan söylüyor. Ben deliriyorum bak.
Bu da Mal ablanın beni çektiği resimler.
Çok güzelim. <laughs> Ayşe güzel çekmiş.
Bok gibi çekmişsin bu arada.
Bok gibi çekti.
Kanka çünkü ışık istiyor ama boydan. Işık ayarını ben yaparım kanka.
Ben çekeyim mi?
Ver ben yapayım ışık ayarını. Evet.
Oha ben 10 saattir yediğim kurabiyeyi çekti ağzına attı.
Ama neydi?
Tadı Emine ablanın kurabiyelerine benziyor.
Çok güzel bu arada.
Emine abla da aynısı.
Emine abla daha güzel yapıyor.
Ya zaten.
Abla değil yenge.
Ama ben abla diyorum. Abla daha samimi geliyor.
Neyin oluyor?
Yenge.
Yani?
Annemin kuzeni.
Annemizin kuzeninin eşi ama annemin kardeşi gibi seviyoruz.
Ha.
Kuzeni gibi seviyoruz.
Annemizin kuzeni zaten kuzeni gibi sevebiliriz ya.
Kuzeninin eşi ya, kuzeni gibi seviyoruz. Yani böyle kardeşi gibi seviyoruz.
Ha. Ben Ece'ni zaten annemin kuzeninin çocuğu diye görmüyorum. Kuzenim diyorum.
Adem abi severim ama Emine ablayı, Emine yengeyi daha çok seviyorum. Bu da bir itiraftır.
Evet bu arada. <laughs> Senin sanki böyle bir fotoğrafın da vardı. Böyle saçını toplayış.
Herhalde.
Allah için bir gün arşivlerine bakalım mı? Kalktık, akşam oldu yani. Tak tak birileri geliyor. <laughs> Ay yürüyoruz şimdicik.
İçine iğrenç bir krema koymuşlardı.
Seninki güzeldir.
Kremasını beğenmedim.
Ben de kremayı beğenmedim.
Ay ben seninkinin tadına bakmayı unuttum.
<laughs>
İrem'in yapacağı iş, İrem'in bize götürdüğü yerler arkadaşlar.
Ama gel sana anahtarlık bakalım.
Sana benziyorlar. İrem. Aynı onun bakışları falan.
Aynı lan.
Bayağı. Arkadaşlar anahtarlık aldık. Bir an çok değişik baktınız, korktum. Bu araba anahtarlığı. Bir de küçük küçük bir şeyler aldık.
Biz neşesi.
Gittim Ecrin'e de aldım. Sarı kedi aldım onu.
Ben kime benzedim biliyor musunuz? Bir tane kadın var ya deniz kenarında şöyle kabanla duran.
Yok.
Onun resmini koysana bir.
Tamam. Şimdi ikisini şoplayacağım.
Bize egoist diyenler, size sesleniyorum. Bize havalı egoist yok siz şımarıksınız diyenler.
Ben öyleyim bu arada.
Aynen.
Biz kendimizi yerin altına vurmaktan size sıra gelmiyorken kalkıp bize egoist demeyin, ağzınızı sıçarım.
Ben öyleyim, kabul ediyorum, egoistim, şımarığım.
Ben de bir tık egoistim.
Evet Tuğba malım.
Senin fotoğrafını nasıl bulacağız ya?
Onu bulman
Bulsanıza.
Kabanlı deniz kenarı overthink yapan kadın.
gerekiyor.
Aynen.
Onu bulun bana atın.
Ay mafya karısı karı.
<laughs> Burası senelerdir var.
Mafya karısı karı bu.
Yo, ben en son geldiğimde yoktu.
Kanka senelerdir kanka bile manzarası varken.
Köprüye bakın ya. Aşırı güzel duruyor.
Peseydi galiba. <laughs> Sıfır galiba. Yanlış söylesek ne olur?
Bir şey olmaz kanka, tekrar dener.
Çıkamayız mı? Çıkamaz mıyız?
Mal çıkamayız.
<laughs> Arkadaşlar İdil abla şeyini unuttu. Ay arabanın plakasını unuttu. Kendi arabasının plakasını unuttu.
Kırmızı. Prenses Polo.
Uhu. Pardon, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Diyetisyenim. Online diyet için dt.id Simsek takip edebilirsiniz. İyi günler.
Çok iyi reklam yapmıyor muyum?
Harika.
Bayıldınız.
Harikasın hayatım.
Biliyorum, teşekkürler.